İlimiz genelinde toplam 87 eylem belirlenmiş olup bunların 23'ü kırmızı eylem niteliğindedir. Genel ilerleme oranımız %66 seviyesinde olup bu eylemler ağırlıklı olarak deprem, sel, taşkın ve kütle hareketleri risklerine yöneliktir. Yani yüzde oranla ülke ortalamasında üzerinde olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Devlet Su İşleri, Karayolları, belediyeler, üniversitemiz ve ilgili tüm kurumlarımız bu eylemlerin hayata geçirilmesinden sorumludurlar. Toplantımızda kurumlarımızın yürüttüğü çalışmalar detaylı olarak değerlendirilmiş ve tamamlanan işler kayıt altına alınmıştır. Afet öncesinde yapılan her bir risk azaltma çalışmasının afet sonrası yapılacak harcamalara kıyasla 10 ile 15 kat daha ekonomik olduğunu bilimsel çalışmalar ve saha tecrübeleriyle biliyoruz. Bu bilinçle kaynaklarımızı afetlerden önce doğru planlama ve önleyici tedbirlere yönlendiriyoruz. Tunceli özelinde yürüttüğümüz çalışmalar yalnızca teknik altyapı ile sınırlı değildir. Vatandaşlarımızın afetlere karşı bilinçli düzeyini arttırmak ve vatandaşlarımızı afetlere hazır hale getirmek amacıyla bu yıl Damla Modeli kapsamında her haneye ulaşan farkındalık eğitimleri düzenledik. Önümüzdeki yıl itibariyle bu çalışmaları muhtarlarımız, gönüllülerimiz ve sivil toplum kuruluşlarımızın aktif katılımlarıyla daha da yaygınlaştıracağız. İlimizde yürütülen tüm faaliyetleri yakından takip ediyor, kurumlarımızla birlikte koordineli bir şekilde ilerliyoruz. Amacımız Tunceli'mizin afetlere karşı hazırlıklı, dayanıklı ve dirençli bir şehir haline gelmesidir. Bu süreçte kurumlarımız ve vatandaşlarımız da Tunceli'mizin afetlere karşı hazırlıklı, dayanıklı ve dirençli bir şehir haline gelmesi için birlikte çalışmak bizler için son derece kıymetlidir. Tunceli'nin huzuru, Türkiye'nin huzuru diyoruz.